Merhaba sevgili ikizler, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Bu Temmuz ayı sizler için bol şans, mutluluk, aşk, para anlamında, kariyer anlamında, ilişki anlamında bir yükseliş getirmiştir umarım. Getirecektir ya da. Sizler için kahvemi daha öncesinde kapattım. Sizlere niyetlenip kapattım arkadaşlar. Aşk, iş, sağlık, para, kariyer adına neler gelecek bir bakalım. Niyetlerinizi tabii ki öncesinde dileklerinizi gönlünüzden geçirin. Ben açmadan. Beklentileriniz ne olacak? Beklentilerinizi karşılayacak bir fal açılımı gerçekleşecek mi? Çok merak ediyorum. İnşallah bir bakalım arkadaşlar. Hadi bakalım. Evet. Sevgili ikizler, çevrenizde çok iyi niyetli ve verici olarak görülüyorsunuz. Bunu söylemek istiyorum. Yani karşınızdaki insan olabilir bu. Özellikle aşk yaşadığınız kişi olabilir. Ya da ailenizin çevresindeki kişiler, böyle diyalog halinde olduğunuz kişiler olabilir. Çok iyi niyetli görünüyorsunuz onların gözünde. Çok verici görünüyorsunuz. Aynı zamanda bir kişinin samimiyetine inanıp gizli olan bir sırrınızı paylaşacaksınız. Bunu net bir şekilde söyleyebilirim. Bu samimiyete inanıp gizli olan bir sır olabilir. Ya da böyle daha önce kimseye söylemediğiniz ama daha sonra paylaşacağınız bir olayı daha öncesinde bir kişiye böyle samimiyetine güvenip paylaşıyorsunuz arkadaşlar. Anlık gelişecek. Aslında daha sonrasında sizi sıkıntıya düşürebilir. Bu noktada kendinize dikkat etmelisiniz. Yani bu olayı paylaşmanız aşk anlamında olabilir, para anlamında olabilir, kariyer anlamında olabilir arkadaşlar. Bu biraz bunu paylaşmanız sizi sıkıntıya düşürebilir arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Karşınızdaki kişi sizi anlıyor gibi sizden böyle yana gibi gözükse de iki yüzlü ve tilki ruhlu bir insan olabilir. Bunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. Tilki ruhlu bir insan olabilir bu. Yani sizden biriymiş gibi davransa da sizin bu samimiyetinize, çok içtenliğinize, işte çok fedakar yapınızı bildiği için sizin gibi biri şeklinde davranıyor olabilir. Ama bu kişinin iki yüzlü olduğunu görüyorum. Tilki ruhlu bir insan. Aynı zamanda A harfi, Z harfi, K harfi ve H harfi çıkmış. Bu harfler var. Bu kişi zaten sizin küs olduğunuz bir insanla birlikte çok samimi. Siz de bunun farkındasınız arkadaşlar. Ama yine de Anlık olarak iyi niyetli davranıp sırrınızı böyle anlatıyorsunuz arkadaşlar. Yeni tavırlar var, yeni dengeler kuracaksınız. Yani sizin tarafınızdan bir tavır gerçekleşecek arkadaşlar. Yani sen orada bir dur diyeceksin belki. Bunu diyebilirim. Çünkü bu olayla karşılaştıktan sonra sizin artık bir sen orada dur diyeceğiniz bir tavır sergileyeceksiniz. Yeni dengeler kuracaksınız. Şu an şunu söyleyebilirim. Bu dengede arkadaşlar, karşınızdaki insan bir adım önde, onu söyleyeyim. Şu aralar. Çünkü çok verici davranmanız. Bu yani çok jest de yapmış olabilirsiniz karşınızdaki insana. Çok iyi niyetli davranmışsınız. Zaten İkizler Burcu'nda da bu samimiyet vardır. Kendi gibi görür karşısındaki insanı ama o da onunki gibi davranır aklındaki kişi. Ama hiç de öyle bir insan değil buradaki arkadaşlar. Bu yüzden tavrınız değişecek. Bununla karşılaştığınızda yeni dengeler kuracaksınız. Bu dengeler neticesinde yeni tavırlarınız sayesinde bu kişiyle birlikte dengesi onun alt olacak, siz üst olacaksınız. Alt üst oluyor yani dengeler arkadaşlar. Aşk hayatında <clears throat> bir kişiye cesaretle yaklaşmanız var. Ama o sizin gösterdiğiniz cesareti gösterememiş. Bunu da söylemek istiyorum. Hep kaçmış yani bu ilişkiden kaçmış arkadaşlar. Gönlünüzde o var. Ondan başkasını düşünmüyor gibisiniz şu aralar. Yakın çevrenizde konuştuğunuz birden fazla kişi olabilir. Karşı cins anlamında. Ama gönlünüzde o var arkadaşlar. Sizde bir yükseliş hali meydana gelecek. İşlerinizde bir açılma var. Şansınızda bir açılma var. Onu da söyleyeyim. Daha öncesinde böyle bir açılma yokmuş. Sanki kapılar kapanmış gibi ama siz bu şansı kendiniz elde edeceksiniz. Hele ki şu aralar kendiniz elde edeceksiniz. Yeni tavırlar, yeni dengeler sayesinde. Bu kişi bunu fark edecek. Gücünüzü fark edecek. Geri dönüş yapacak. Bunu da söylüyorum arkadaşlar. <clears throat> Bununla birlikte ayrılık, evlilik, tekrar beraberlik gibi İkizler Burcu'nun doğasında da vardır aslında bu kararsızlık. Bununla birlikte bir dönem var arkadaşlar. Bu iki rakamına tekabül ediyor. Yani bu ay içerisinde 2, 12, 22 ya da zamansız olarak iki ayın, yani ayın ikisine ya da <clears throat> 2 hafta 2 ay olabilir. Bu 2 hafta olabilir. Bu buna karşılık gelecek bir rakam. Yani 2'ye tekabül edecek. Bununla birlikte bir kararsızlık yaşayacaksınız. Her şeyiyle de iyisiyle kötüsüyle değerlendirirken bir türlü karar verememe aşamasındasınız. Kararsızlık yaşıyorsunuz. Bunu da söyleyeyim. Ama bu kararsızlıkla birlikte yeni şeyler de geliyor. Yani durmadan üstüne yeni, hayatınızın üzerine durmadan yeni şeyler ilave edilecek arkadaşlar. Yani yeni aşk, yeni iş, belki aklınızdaki kişi yeni bir kişi olarak gelecek. Yani aklındaki o kötü evreleri, yani sizin aklınızda onun belki böyle tilki ruhunuzu sezdikten sonra, bir tavır sergiledikten sonra kendini böyle dönüştürecek, yenileyecek şu aralar ve öyle çıkacak karşınıza. Ama yeni kişiler hep sürekli ilave ediliyor. Bu aşamada da kararsız kalmışsınız. Altına da bakalım. <clears throat> Yeni gideceğiniz yerler var. Sürekli bir aktivite halindesiniz şu aralar. Yani ziyaret edeceğiniz yerler tabii ki böyle gezdiğiniz yerler olabilir. Evet. Çok geziyorsunuz. Böyle çok faalsiniz ama bir dilek anlamında türbe olabilir arkadaşlar bu. Türbeleri ziyaret edeceğiniz yerler var. Geçmişte kaybettiklerinizin mezarları olabilir. Dua ediyorsunuz. Bir duanız var, bir yolculuğunuz var yolculuk anlamında. 3 yolunuz var. Birisi uzun, uzun yol arkadaşlar bu. Kariyer anlamında, eğitim anlamında yüzünüz gülecek inşallah. Bir yükselişe geçmişsiniz, merdiven dayamışsınız. Bu merdivenin üzerine çıkmaya çalışıyorsunuz ve başaracaksınız arkadaşlar. İşiniz adına güzel haberleriniz var. Bunu da söylemek istiyorum. İş yüzünüze gülmüş. İki yerden sizi destekleyenler var. Bu ailenizin içerisinden biri olabilir ya da diyalog halinde olduğunuz ya da hiç tanımadığınız biri olabilir ama çevrenizde şu aralar iki yerden yüzünüzü güldürecek haberler gelecek, destekleyenler var. Şöyle bakalım. Bir yükünüz var arkadaşlar. Yüklenmişsiniz, sırtlanmışsınız ama bunu yani kaldırıp atıyorsunuz. Yani gereksiz olduğunu fark edeceksiniz. Kaldırıp atıyorsunuz. Bu aşk anlamında da olabilir, iş anlamında, kariyer anlamında da olabilir. Fark etmez. Gereksiz zaman harcadığınızı anlayacaksınız bazı ikizler için ve kaldırıp atıyorsunuz. Öylece kala kalmış. Yani size baka kalmış.
Yani hiç sizden beklemiyormuş bunu. Öylece baka kalmış. Ondan sonra değerleniyorsunuz, biliyor musunuz? Yani bunu kaldırıp atıyorsunuz. O yük size öyle <clears throat> affedersiniz baka kalmış ve bu ne yaptı ya? Hiç böyle yapmazdı gibisine öyle bakıyor ve sizden beklenmedik bir hareket, bir çalım görecek ve sizin değeriniz öyle anlaşılacak. Aynı zamanda iki yükü kaldırıp atmanız var. Birincisi üzüntü, ikincisi de boşuna zaman ayırdığınız, anladığınız şeyleri atıyorsunuz. Siz onu anladınız, kendinize göre olanı alın. Hayatınıza kattığınız yanlış kişileri unutacağınız bir dönem yaşayacaksınız. O da onun farkında. Aklındaki kişi, ya bu dostunuz olabilir, irtibat halinde ya da böyle kesik kesik konuştuğunuz, ilişki anlamında sürekli bir küsüp bir barışan bir ilişki yaşıyor olabilirsiniz. Bu kişileri unutacağınız bir dönem yaşayacaksınız. Öyle faal bir dönem. Yönünüz farklı yöne çevrilmiş ve o işlerle <clears throat> uğraşırken o kişileri unutacağınız bir dönem yaşayacaksınız ya da o unuttu zannedecek ve onu anlayacak. Sizi sürekli takipte. Onu da söylemek istiyorum. Sağlık adına böyle huzursuz, sinirli bir ruh haliniz olabilir şu aralar. Sabırsız haliniz var. Ondan dolayı huzursuz, sinirli bir ruh haliniz var. Baş ağrısı olabilir. Akciğer, sinüzit, soğuk algınlığı rahatsızlıkları da olabilir şu aralar. Dinlenmeye, uyku düzeninize de dikkat edin diyorum arkadaşlar. Bakın şurada, şunu da göstermek istiyorum. <clears throat> Dileğiniz, yani ben açmadan bir dilek tutmanızı söylemiştim. Hemen oluyor. Hemen oluyor arkadaşlar. Hiç bekletmiyor sizi. Şöyle bir toparlayalım isterseniz <clears throat> arkadaşlar. Evet, yükleriniz var. Evet, çok sabırsızsınız. Karşınızdaki kişi atak yapmıyor olabilir. Ama onu unutacağınız bir kendinize meşgale bulduğunuzda, ki bulacaksınız bu dönem içerisinde. Bulduğunuzda arkadaşlar o onun farkına varacak ve enerjiniz ona doğru yönelecek. Bu beni unuttu mu? Bu beni kaldırıp attı ya izlenimi yaratacak. Sizi sürekli takipte, gece rüyalarında arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Yani bu düşünme illa yani gün içerisinde oturup sizi düşünüyor değil. Rüyalarında da görüyor olabilir arkadaşlar. Yattığı yerden düşünüyor. Burada vardı arkadaşlar. Bunun haricinde iş anlamında yüzünüz gülecek. Bunu da söylemek istiyorum. Sağlık anlamında soğuk algınlığı olabilir şu aralar. Gönlünüzde evet o kişi var ama bir atak yapacaksınız, bir çalım yapacaksınız ve şok olacak. Hiç sizden beklemediği, bu ılımlı tavrınızda hiç beklemediği bir olayla karşılaşınca şok olacak. Bu beni unuttu mu diyecek ve size bir dönüş var arkadaşlar ve ziyaret edeceğiniz yerlerde var. <clears throat> Gizliden gizliye de takiptesiniz. Kıskanılıyor olabilirsiniz. Evet, sizler için eş ruhlar kartından seçelim. Bu arada <clears throat> hastayım ben arkadaşlar. Sesim için özür diliyorum. Şunu zaten düzlememişim. Evet. Şöyle bir bakalım. Evet. Hadi bakalım. En doğru, en net mesajlar sizler için gelsin. <clears throat> Kendi özbenliğini bulmak, kendin olmak için bir süreliğine ilişkiye sen mola vereceksin diyor. Ayrılık olabilir, evet, ama sadece dünyevi formda yaşanan bir illüzyondan ibarettir. Eş ruhunla yeniden bir araya gelene dek aranızdaki görünmez köprüler yıkılmayacak. Merak etme demiş. Çok güzel arkadaşlar. Dediğim gibi ben falımla da uyumlandı. <clears throat> Şunu demek istiyorum. Kendinize vakit ayıracaksınız. Faal olacaksınız. Kendi özbenliğinizi bulacaksınız. Bir süre bu ilişkiye mola vereceksiniz. Yani onu düşünme olayına belki son vereceksiniz ve o enerjiniz karşınızdaki insana gidecek. Bununla birlikte eş ruhunla tekrar bir araya geleceksin, evet diyor aklındaki kişiyle. Yeniden bir araya gelene dek aranızdaki görünmez köprüler de yıkılmayacak. Merak etme. Bu ayrılık senin tarafından oldu ama bu görünmez bağlarınız kopmayacak. Devam et diyor arkadaşlar. Çok güzel geldi. Umarım severek, beğenerek izlemişsinizdir. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.